İngilizcenin dünyada en çok konuşulan üçüncü dil olduğunu biliyor muydunuz sayın seyirciler? Sırada yurt dışı dil eğitimi danışmanı Alper Bey ile hazırladığımız haber geliyor.
Bu hafta Londra'nın kalbi Covent Garden'daki bir dil okulunu şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Değerli Ajans Britanya izleyicileri, bugün uzmanımız Alper Bey ile beraberiz ve bu güneşli güzel Londra gününde Covent Garden'da buluştuk. Öncelikle efendim nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün neredeyiz aslında?
Bugün e, harika bir okul tanıtımı yapacağız. Biliyorsunuz önceki haftalarda e, İngilizce dil okullarını tanıtıyorduk. Bu hafta International House London'ı tanıtacağız. E, yine arkadaşımız Serhan Bey, e, bölge müdürümüz Serhan Bey bize yardım edecek bu konuda. Ama mükemmel bir okul. İzleyenler kesinlikle çok beğeneceğine inanıyorum. Kendimizin de çok tavsiye ettiği mükemmel bir okulla karşılaşacaksınız.
Bir de izleyicilerimize hatırlatalım, hangi yaş grubu öğrencileri buraya gelebiliyorlar?
E, burası e, yani on sekiz altmış beş yaş arası herkes gelebilir. İngilizce öğrenmek isteyen, e, İngilizcesini geliştirmek isteyen, Londra'da e, İngilizcesini geliştirmek isteyen e, bütün herkes be- bekliyoruz yani.
Dinamik ve yaşayan bir şehirde eğitim almak istiyorsanız Ajans Britanya her hafta sizler için İngiltere'deki dil okullarını gezmeye devam ediyor.
Efendim izleyicilerimize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki e, benim adım Serhan Aysever. E, ben International House e, Londra Okulu'nun bölge müdürüyüm. Türkiye, Orta Doğu ve e, Türkiye Cumhuriyetleri'nden sorumluyum. E, bugün sizi ağırlamaktan da e, çok mutluyuz okulumuzda. Şimdi birazdan okulumuzla ilgili detayları paylaşacağız sizle.
Peki bu okulda başka okullarda olmayan hangi özellikler bulunuyor?
Tabii ki bu çok güzel bir soru. Ee, az önce söylediğim gibi burası bir e, öğretmen eğitimi merkezi. Bu da şöyle bir avantaj getiriyor bize akademik anlamda. Hocalarımızın yüzde sekseni öğretmen eğitmeni. Yani e, buradaki akademik e, gücü ve kaliteyi e, altını çizmesi anlamında söylüyorum. Yani derse girecek hocalarımızın yüzde sekseni aslında öğretmenleri eğiten e, öğretmenlerimiz. E, bu önemli bir detay.
Peki size ulaşmak isteyen ve bu okulda eğitim almak isteyen izleyicilerimizi e, nasıl bilgilendirebiliriz? Web sitesi veya adres?
Tabii ki e, International House Londra'nın e, w w w nokta i h london nokta com e, web sitesi var. E, çok da popüler bir web sitesi. E, e, oradan öğrencilerimiz bilgi alabilirler. info at i h london nokta com'dan ulaşabilirler. serhan nokta aysever at i h london nokta com benim direkt e, e-mail adresim. E, buralardan bizlere e, ulaşabilirler.
Evet efendim, isterseniz e, şöyle bir okulu turlayalım.
Değerli izleyiciler, şu anda okulun sosyal program köşesindeyiz. Bu bölümü bize birazcık anlatabilir misiniz efendim?
Tabii ki. Öğrencilerimizin e, sosyalleşmesini, e, diğer öğrencilerle e, kaynaşmasını e, ve hazır İngiltere'de, Londra'dayken buradaki e, güzellikleri görmelerini e, istediğimiz için e, kendimizin e, bir e, ayarladığı sosyal programlar e, var. Haftalık, aylık olarak bunlar öğrencilerimize e, sunuluyor. Görüyorsunuz burada sosyal program, mesela bu haftaki gezilerimizle ilgili detayları görebilirsiniz.
Londra ve İngiltere başlı başına kesinlikle keşfedilmesi gereken bir yer. Dolayısıyla bu programlar öğrenci arkadaşlarımıza yardım edecektir bu konuda. Onun için e, bu programlar kesinlikle kesinlikle her geldikleri hafta, bir de Serhan Bey'in de dediği gibi bu haftalık değişiyor bu programlar. E, her hafta yenileniyor bu programlar. Bu programlara katılmalarında kesinlikle İngilizcelerin gelişmesinde ve kültürel ve kişisel gelişimlerinde yardımcı olacaktır.
Efendim, okulunuz ve öğren öğretmen kadronuz aynı zamanda İngilizce literatürüne birçok katkıda bulunmuş. Bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii çok önemli. Demin kütüphaneye gezerken de bahsettim. E, İngilizce eğitim literatürüne çok ciddi katkılar yapmış hocalar bünyemizde e, bulunuyor, bulunuyordu. E, bu meşhur Headway kitapları, Cutting Edge kitapları bilinirsiniz. Ya birinci yazım, yani birinci yazar ya da ikinci yazar olarak katkı vermiştir bizim hocalarımız. Bu anlamda İngilizce eğitim literatürüne e, katkısı olan e, ve e, e, akademik çalışmalarda çokça referans gösterilen e, hocalar ve e, okul olarak öne çıkıyoruz.
Turumuzun sonuna geldik. Alper Bey, şu anda e, bulunduğumuz katı e, ve bu kafeyi birazcık tanıtabilir misiniz?
Ee, burası kafeterya bölümü. Ee, okulun gerçekten hani diğer okullarda bulunmayan daha daha böyle güzel, daha nezih e, bir kafeterya bölümü var diğer okullara nazaran. Ee, sizin de söylediğiniz gibi kapatıyoruz dediniz. Ee, bütün bu okulun e, bilgilerini studylon nokta com'dan alabilirsiniz. Ee, yine bizden de ulaşabilirsiniz.
Dünyanın takip ettiği Londra, kaliteli yaşam ve dünya standartlarındaki imkanlarıyla göz kamaştırmaya devam ediyor.